Chaos soon come.
Is the loneliest number that you'll ever do.
Yok biz duymuyoruz.
Alo.
Alo.
Tam geliyor şimdi, Geliyor ya.
Alo.
Gelmiyor. Ee...
Selim sen niye halı sahalara gelmiyorsun yavşak?
Abi birinci, birinci...
Senin o kara götünü sikeyim. Abi Konya'da halı
Abi birincisi yavşak, yavşak olduğum için.
Abi hiç gelmiyorsun ya.
İkincisi-
Özledik mi oğlum?
Abi vallahi çok özledim.
Özledik be oğlum. Özledik be oğlum. Be. Senden birazcık ilgi istiyoruz be abi.
Artık halı sahaya gitmene gerek yok.
Yazıklar olsun.
Onu izle ama onu öğretmek lazım Furkan. Onun ne olduğunu insanların anlaması lazım ya.
Ee...
Bu çocuğu tanıyorlardır ama ya. The, The Wang'i tanıyorsunuz mu? The Wang.
Ben tanıyorum.
Ben öğretmem Kanka.
ya. Muhteşem.
Bu, bu, bu ara bayağı
Furkan ne anlatıyor diyorum ben de amına koyayım.
O kanka Punisher mi?
No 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 no. Wait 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 wait.
Wait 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 wait.
Bu çocuk ya, bu çocuğu tanıyorsundur. Abi Label C beşi kapattık.
Ya.
Tamam.
Çocuk bayağı iyi.
Bu çocuk bayağı iyi ya.
Çocuk bayağı iyi, bayağı iyi.
Aa bak bu Furkan bununla dalga geçiyor bu aralar.
Başıma bela alacaksın şimdi ya.
Yo dalga geçmiyoruz. Saygı ya, saygı respect.
Siktir lan.
Gerek kalmadı baba ya.
Respect.
Artık elimi tutmak için başka kişilere ihtiyacım var.
Furkan değil mi bu?
Siktir lan yardan.
Seninle gurur duyuyorum oğlum.
Oğlum senin D C P P'si eski.
Furkan Furkan Vala'da iki üç vurduğunda böyle triplere girmiyorsa beni siksinler. Kalkıyor evde böyle dans ediyor amına koyayım.
Dans ediyorum amına koyayım.
Oğlum tuvalet tıkanmış, ne biçim sıçtın ya. O kanka Punisher mı izliyorsun? Lan. Oo nasıl hazırladın lan masayı böyle? Kanka.
Çok iyi oyuncu pis kurusu ya. Çok iyi oyuncu ya.
Çok iyi yapıyor.
Ne yapıyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Lan ne bağırıyorsun lan? Kanka iyi misin? Şşş.
Çok iyi oyuncu ya. Çok çok iyi oyuncu amına koyayım ya. Mimikler falan efsane amına koyayım ya. Punisher dizisi güzel mi?
Mükemmel bir dizi abi.
Güzelse başlayayım ben de. Ciddi diyorum.
Sen ee, metroda...
No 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 başlama no.
Millete bunu açıklamak istemiyorum ama metrolarda How I Met Your Mother izlediğini ben açıklamayayım şimdi yayında abi.
Oğlum How I Met Your... Ben sitcom izlemekten utanmam ki. Dünyanın en komik dizileri sit...
Ananı
Yanlış bir cümle. Dünyanın en iyi dizileri sitcomlardır. Yanlış mı amına koyayım? Ananı sikiyorlardı.
Ananı sikiyorlardı.
Bak, Ca bak Jaco, Jaco yirmi sıfır iki direkt teşhisi koydu. Gay. Ben bir şey demiyorum.
Hocam bak öncelikle onu söyleyeyim. The Friends'i abi Friends'i izledim. The Office'i izledim. Bak arkadaşlar The Office'in ilk birkaç bölümü gerçekten rezalet.
Oh, oh, oh.
Hani şey yapmayın, hemen bırakmayın. Ben bıraktım, tekrardan başladım.
Ben Bu arada.
İlk birkaç bölüm rezalet.
Öyle
Vallahi rezalet. Sonrası açılıyor. Sonrası çok komik.
Oğlum, ilk bölüm on dakikaydı galiba. Ben üç dakika falan izleyebildim.
Rezalet rezalet. İlk birkaç bölüm rezalet. Ben hiç sevmiyorum.
Şah şahane bir gay.
Başka ne var bak o The, The Office, <laughs> The Office, Friends.
Ben ucundan döndüm geyliğin.
Başka ne vardı? How I Met Your Mother. Başka bir şey varsa onu da söyle.
Brooklyn Nine-Nine.
Onu da izledim, o da bitti.
O güzel ama şimdi o güzel. O
Brook, e, o da sitcom yarram, o da sitcom.
Ben de gayim şu an.
<laughs> Bir de kendine pek. Vikings'i izlemedim. Hımyım güzel. Modern Family'yi bilmiyorum. Şeyi izledim.
Medcezir yazan var ya.
Onu sikeyim.
Ricky Morty'yi izledim. Ricky Morty o da çok güzel dizi.
Oo, Rick and Morty güzel.
Çok iyi, çok iyi ama seslendirmen bir şeyler yapmış.
Evet,
Tecavüz mü etti? Ne yapmıştı seslendirmen? Bir şey yapmıştı sanki ya.
O ne ya?
O işte o dayıyı seslendiren adamın bir suçu olmuş, ay ayırmışlar. Yani ay artık o adam seslendirmeyecek. Ama ne yaptığını tam bilmiyorum.
Çok tuhaf bir haber şu an. Hemen aratıyorum.
Ha, karısını dövdü galiba demiş bir arkadaş. Ben de öyle kötü yani taciz tarzı bir şey diye hatırlıyorum. Ben de tam bilmiyorum. Suçu saz mı çalmakmış? <laughs> Piçe bak.
Ne? Ne olmuş?
Suçu saz çalmakmış. Küçük kıza taciz değildir ya. Ben öyle hatırlamıyorum ya. Sen ne anlatıyorsun bu oğlum? Var mı sitcom öneriniz varsa yine başlayayım. Bu arada Tatlı Hayat'a başladım. Tatlı Hayat. Bilir misiniz bilmiyorum. Haluk Bilginer'in dizisi.
Dünya ile benim aramda.
Ne? Neyle ne anlatıyor hoca, ne anlatıyor amına? Hoca ne anlatıyor? Bir de şaka da basıyor sonunda, komik şaka basıyor bir de.
Baya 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 neyse şimdi Bir şey demeyeceğim.
İyi dizi.
Güzel dizi, güzel, on numara dizi.
Şey yedi numara vardı ya eskiden. Bildiniz mi onları? Lan var ya.
Ne neden bahsediyorsunuz oğlum? Pornodan mı? Porno mu?
Lan!
Oğlum pornodan bahsediyor gibisiniz. Lan ben bilmiyorum neden bahsettiğinizi bilmiyorum ki.
yedi numarayı bilmiyor musun Tolu?
Yo.
Nasıl bilmiyorsun abi?
Nasıl ya?
En büyük sensin.
Nasıl?
yedi numara vallahi Bilmiyorum.
ya?
Hamza Bey sen nereden biliyorsun?
Ya siktir git Hamza Bey ya.
Bir tane odada geçiyor.
Tamam bu diziyi bil hatırlıyorum hayal meyal de şeyi hatırlamıyorum ya. İsmini ismini hayal meyal hatırlıyorum bu diziyi.
Bir de bunların pornosunda oldu.
Aa,
Lan oğlum, lan
Hocam ne diyorsun amına koyayım ya?
Ben onu
Hoca ne diyorsun ya? Oğlum millet acil link istiyor. Acil link hiç öylesine diyorlar.
Biri, biri, biri çete siyah kahvaltılık yazdı.
Acil link hiç öylesine.
Amına Amına bakarım. Onu bana atsana.
Oğlum kanka Suskunlar mı izliyorsun?
Ya
Aç bıraktılar değil mi Aileni de göstermediler.
İsteme artık ya. Aa bak bu, bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi.
İyi misin sen?
Tehdit ettiler değil mi seni?
Kimse tehdit etmedi mi?
Dokundular mı sana?
Ta'ya sakın atmayın
Sen de kimseye diyemedin.
Abi ne diyeceğim?
Hey ya oğlum hiç sorma ya.
Kanka iyi misin sen?
İçeride, içeride, içeride dokundular mı sana?
Abi kimse dokunmadı bana.
Manyak bir çocuk ya.
Sait'e dedin mi?
Manyak bu çocuk, manyak amına koyayım.
Neydi?
Ama Sait hiçbir şey yapmadı. Sait öyle baktı değil mi? Sait büyük mahkumlara dokunmaz değil mi?
Öldüreceğim.
Sait öyle durdu. Abi dedin yapmayın dedin, ne olur dedin ama öyle durdu değil mi? Söyle lan söyle. Öldüreceğim bu herifi, öldüreceğim. Öldüreceğim bunu. Öldüreceğim.
Bugün ne oldu ya?
Piç kurusu. Çok güzel oynuyoruz. Çok güzel oynuyor ya.
Ya. Ne okuyor lan acaba bu çocuk?
Niye ıslak ya? O kanka Behzatçı'yı mı izliyorsun?
Müfettiş kadın. İhraç ederim dedi. Meslekten atarım dedi.
Müfettiş kadın kim oğlum?
Müfettiş öyle Atarım diyor.
Nerede oğlum ben, tamam mı?
Ya kim atıyor oğlum, ne diyorsun?
Sizle ben aynı değilim, tamam mı? Siz akademilisiniz.
Ne alaka lan?
Çok alakası var. Bir kıdem teyzeli küçük bir kravat yırtarsınız.
Ne kravatı oğlum?
Behzat Amir'in abisi var. Onu kollayanlar var. Arkadaşları var. Çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı? Benim kimsem yok. Bende üstelik cinayet var, anladın mı?
Cinayet mi?
Cinayet, ben oldum cinayet. Cinayeti benden alırsa hiçbir şeyim kalmaz.
<laughs> Aynısını yapıyor tip. Yüzün aynısı yapıyor.
Oğlum, Çok çok büyük oyuncu ya, çok büyük oyuncu ya. Acil
Mimiklerini iyi kullanıyor.
Cem Yılmaz'ın acil keşfetmesi lazım. İnce bir şaka Yılmaz Erdoğan şakasıdır ha. <laughs> Anladın mı? İnce bir şaka. Komik değil miydi ya? Komikti bence amına koyayım. Cem Yılmaz, Yılmaz Erdoğan hani. Bak bir de siktir lan bozuk piçe bak.
Dondum anasını satayım. Ne oluyor lan? Lan? Kanka.
Amına bak.
Lan. Sağ ol kanka. Kanka şampuan bitmiş. Bir şampuan verir misin ya? Suda ısınmıyor, dondum anasını satayım. Ne oluyor lan? Lan?
Bu da güzelmiş. Bu da güzel skeçmiş. Bu çok iyi ya. Bu bu bayağı iyi amına koyayım ya.
Şimdi ya.
Manyağa bak, bu gömleği nereden almışsın? Ben A C Y ikiden pezevenk gömleği alırken utanmıştım. Nereden buldun bu gömleği amına koyayım?
Ne yapıyorsun lan?
Gerek kalmadı baba ya.
Düşünsene çocuk gerçek hayatta bu kıyafeti giyiniyormuş hani. Ben şimdi bayağı laf attım. Senaryo icabı da. Neler yapıyor piçler.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Evet evet.
Artık elimi tutmak için başka kişilere ihtiyacım var.
Lan. Seninle gurur duyuyorum.
Çok
Seninle gurur duyuyorum oğlum.
Gurur duyuyorum oğlum.
<laughs> Şuna baksana kanka ya. Abi dünyada dünya sanki bu çocuk için yaratılmış. Hiç kimse sikinde değil amına koyayım. <laughs> Etraftan bile. Zaten bir tane arkadaki kız yolunu değiştiriyor amına koyayım. Bunu görsem ben de yolumu değiştiririm bu arada bak.
Bak arkayı arkayı takip et.
Arkadaki kıza bak soldan. Nerede? Aa bak.
Seninle gurur duyuyorum oğlum.
Abla çıkabildiği en kısa yoldan çıkıyor. Ya şu da yanından geçerken nasıl öyle şey yaptın amına koyayım ya. İnanılmaz bir çocuk, çok ilginç bir şey ya.
Abi burada kamera açısı da önemli ama.
O kameraman da çok önemli. Ben de kameramanı bayağı beğeniyorum bu arada.
Seninle gurur duyuyorum kameraman.
<laughs> Hocam sen ne anlatıyorsun ama? The Wang miydi lan çocuğun adı? The Wang. The Wang'in bir on dakika TikTok'unda takılalım yalandan, ben size bir ekran vereyim.
Hocam bize yayın.
Aynen öyle abi, bir ekran ya.
Mallo. Hayır, dünyanın en komik insanlarından ilk beşe girer. Birinci <laughs> Yılmaz Erdoğan. <laughs> İnce bir şaka. İnce bir şaka. Anladın mı Yılmaz Erdoğan Cem'i? Karıştıran yok mu oğlum benim gibi şaka yapıyoruz lan yarram. Gülün lan. Komik mi diyor. Ebenin amı komik ya.
Yılmaz Erdoğan.
Ananı sikiyorlardı. Ben
Devam edelim arkadaşlar.
Kanka Oğlum ben tut elimden kaybolacağım, başıma bela alacaksın şimdi ya.
Bunu az önce izledik.
Ne yapıyorsun lan?
Bunu da az önce dalmışım ne izledim.
Ne kral bir başkan lan. Vallahi oyun Muharrem İnce'ye lan. Ananı satayım. Lan başkanım evime nasıl geldiniz? Lan.
Ne oluyor?
Bu nereden çıktı amına koyayım? O ne öyle ya? Neyi çıktı? Bir şeyi çıktı amına koyayım.
Oğlum bu Muharrem İnce ne kral bir başkan lan. Vallahi oyun Muharrem İnce'ye lan. Ananı satayım. Lan başkanım evime nasıl geldiniz? Lan kaç. Lan bu kapı niye açılmıyor? Lan açılsana lan, Allah belanı versin kapı gibi açıl. Lan, lan başkanım damacanaya nasıl çıktınız lan? Allah'ım kurtar beni. Gerçek olamaz, gerçek olamaz. Gelme, gelemez, gelemez. Lan, lan başkanım ne yapıyorsunuz? Allah'ım, ay, git evimden git. Gerçek değil. Lan, lan aynada ne yapıyorsun? Lan, lan neredesin? Allah'ım kurtar beni. Gerçek değil, gerçek değil. Gitti, gitti.
Evet. Bu komik değil, tamam.
Ee, bu komik değil.
Kanka bu
Tamam, bu komik değil, devam edelim.
Çocuğun gardırobunu çok merak ediyorum.
Niye ıslak ya? O kanka Behzat Ç'yi mi izliyorsun?
Bunu az önce izledik.
Kanka üst komşu zıplamayın diyor, öldürecek bizi ya. O kanka yine mi Breaking Bad izliyorsun? Lan.
I am the cook. I am the man who killed Gus Fring.
Ne?
Yeah. Say my name.
E sen yine Heisenberg oldun.
You goddamn right.
Ha adamsın ha.
Who are you talking to right now?
Ne diyorsun oğlum?
Who is it you think You clearly don't know who you're talking to, so let me clear.
Oğlum ne oldu sana ya?
I am not in danger, Skyler. I am the danger. A guy opens door gets shot, you think you dead of me?
Ne?
No. I am the one who knocks.
Kanka iyi misin? Lan.
Ananı sikeyim, donla dolaşıyor. Donu çıktı en sonunda lan. Allah Allah.
Hava durumundan ya. O kanka yine mi maymunlar cehennemi izliyor? Lan. Oğlum yine ne oldu sana ya?
Çok iyi, bu çok iyi.
Bu Cemil lan.
Kanka iyi misin? Lan. O, mal mısın oğlum?
Cemil'in şakaları da böyle ha.
Oğlum yine delirdin sen ya.
Cemil de böyle eğleniyor. Şakadan sonra daha öyle eğleniyor.
Lan ne yapıyorsun lan?
İnsan çalışması.
O ne lan?
İnsan çalışması.
Lan ne insanı ne çalışması?
İnsan çalışması.
Lan, Ne bağırıyorsun oğlum? Merhaba doktor bey.
Merhaba.
Ee, benim şikayetim... Adınız Johnny mi?
Evet evet Amerika'dan transfer ettiler beni buraya. İsmi iyilik dağıtan adam diyor.
Bayağı şaşırdım da hiç Johnny görmemiştim.
Çok teşekkürler. Sıkıntınız neydi?
Ee, benim şikayetim ben e, tuvalete çıkamıyorum doktor bey.
O anladım, o problemini çok iyi bilirim. Hemen size bir ilaç yazıyorum.
Ee, doktor bey. Doktor bey ne yapıyorsunuz? Do- Bu ne doktor bey?
Analdan alın demek.
Nasıl analdan?
Yani analdan alacaksınız. O ilacı yazın ee, analdan alacaksınız. İsterseniz sizi bir kontrol edelim burada.
Hemen şimdi geçeyim mi?
Bu çocuğun kafa gerçekte yamuk mu acaba yoksa geniş ekran mı çekiyorlar, anlam veremedim ya. Hala anlayamadım yani. Acaba ger kafa gerçekte yamuk mu acaba ya?
Kafa yapısı çok ilginç ya. Geniş ekran çekiyorlar, geniş ekran.
Geniş ekrandan dolayı mı diyorsun?
Geniş ekrandan hmm. dolayı.
Vallahi Türkiye'yi ikiye bölen soru amına koyayım ya.
Hemen şimdi geçebilirsiniz.
Ee, diğer kulaklığı taksana, çok ses sekiyor.
Peki doktor bey, ben o zaman şöyle
Ha?
İkinci kulaklığın ikisini de taksana, çok ses sekiyor.
Ha pardon pardon.
Aşırı sekiyor.
Uzanıyorum. O...
Değil.
Doktor bey ne yapıyorsunuz?
Hemen sizi kontrol edeceğim. Karnınızı açın hemen.
Kan, e...
Karnınızı açın, bir iç, işlevlerine bakacağım. Organların işlevlerine.
Evde steteskop ne bu? Steteskop değil mi bu? Neydi bu? Steteskop mu?
Aha.
Evde bu ne arıyor amına koyayım?
Mikroskop.
Mikroskop mu? Allah Allah.
Onunla ilgili bölüm
O osuruk da basman lazım. Osuruk da bas.
Açtım.
Evet, gayet iyi, gayet iyi. Ama bir sıkıntınız var, ufacık bir sıkıntı. Onu hemen anesteziyle çözeceğim.
Anest anestezi...
Anestezi lazım çünkü anestezisiz olmaz biliyorsunuz.
Nasıl lazım doktor bey? Ama anestezi...
Sakin olun, sakin ol, sakin ol.
Doktor bey, doktor bey. Doktor bey. Doktor bey ne yapıyorsunuz? Doktor bey. Bırak lan. İmdat! İmdat!
Bir de şuraya Outlast yasaklanan sahne yazmış ya. En başta okudum da anlamamıştım amına koyayım.
Oğlum ne kattın bu kuru fasulyeye, sabahtan beri osuruyorum ya. O kanka yine mi The Walking Dead izliyorsun?
Vay anam babam be.
Lan.
Burası resmen bir harika.
Oğlum yine kim oldun sen, ne oluyor sana ya? Şşş.
Size kim olduğumu hatırlatayım.
Kimsin oğlum?
Deri ceket giyerim. Lucille elimdedir ve taşaklarım da çelikten.
Ne diyorsun oğlum?
Tamamen hazır olmadığım sürece ölmem.
Ya ne diyorsun, mal mal konuşma yine ya. Lan.
Kiminle konuştuğunu sanıyorsun lan?
Kanka sakin Hayır kanka.
Kim olduğumuzu mu karıştırdın? İplerin kimin elinde olduğunu mu karıştırdın yoksa?
Ya, kanka sakin ol istersen. İyi misin?
Bana güç
Kanka iyi misin lan? Oğlum ne
Ba bazıları bize hitap etmiyor diyebiliriz. Hani komik değil değil de bazıları bize hitap etmiyor.
Evet, evet.
Oğlum,
İzlemediğim bilmediğim şeyler var.
Aa bak bu mesela, bu baya komik.
Bu çok iyi. Bu da şu
Bak bak şu oyunculuğa bak. Ananı sikim. Çocuğun mimiklere baksanıza bir Allah aşkına ya. Ya dur Çocuğun mimiği kes.
Oğlum elin bal değil. Ne biçim sıçtın ya. O kanka Punisher mı izliyorsun?
Bak.
Lan. Oo nasıl hazırladın lan masayı böyle? Kanka. Bak. Oğlum ellerin bağlı değil.
Bak elleri bağlıymış gibi oynuyor bak bak. Siz ne anlarsınız sanattan amına.
Lan ne bağırıyorsun lan? Kanka iyi misin? Şşş.
Bunu geçelim de bu belki sıkıntı yaratır. Onu geçelim.
Hangi kanal?
Kafasına taktığı şeyin ne olduğunu çok merak ediyorum. Acaba bu ne amına koyayım? Fareyi mi öldürdüler de bağlayıp kafasına koydu acaba?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuk MasterChef Murat'ın.
Vallahi Murat'ın aynısı ya. Yemin ediyorum Murat'ın aynısı MasterChef. Ya şu osuruk şeyini yapması lazım. Tatilde relax olacaksın, zort yapması lazım amına koyayım ya.
Fermanı.
Ananı sikiyorlardı. Ben girdim mi lan?
Kanka geçen bizim mahallede travesti Okan'ı görmüşler.
Tatil dediğim böyle olur.
Olay ne biliyor musun?
İnan bilmiyorum kanka.
Kanka nasıl bilmiyorsun oğlum, orada değil miydin sen?
Nereden bilebilirim abi?
Bu da bize hitap etmeyecek gibi.
Abi nasıl Aynı binada değil misin sen?
İnan bilmiyorum, mizah beni sarmıyor.
Bilmek zorunda mıyım kanka?
Kanka sinirlenme de mal mısın oğlum?
Galiba biliyorum kanka.
Biliyor musun?
Evet biliyorum kanka.
Vallahi mı? Söyle.
İnan bilmiyorum.
Seni, inan seni burada bir... Kanka geçen bizim...
Bu beni bu beni açmıyor bu mizah. Aha.
Bilmiyorum mizah yap.
İçeride. Aç bıraktılar değil mi sen?
Ne diyorsun?
Aileni de göstermedi.
Abi piçin kürdanı çıkartışa bak kanka ya. Şu kürdanı çıkartışa baksana amına koyayım.
O kanka
Cem Yılmaz bul şu adamı. Bak bak. Ananı sikeyim kanka ya.
Aç bıraktılar değil mi sen Aileni de göstermediler.
Kanka iyi misin sen?
Tehdit ettiler değil mi sen oğlum?
Kimse tehdit etmedi beni.
Sen de kimseye diyemedin.
Abi neyi diyeceğim?
Oğlum?
İyi misin? Kanka iyi misin sen?
Oyunculuğa bak Allah'ını seviyorsun. Piçe bak aynısını yapıyor ya.
Koş.
Ne reklamı lan, ne anlatıyorsun lan?
Bu ne amına koyayım? Dayının bakışa bak. Oğlum bu
Vay kanka selamünaleyküm ya.
Aleykümselam.
Kanka bugün YouTube'da bir video izledim.
Ha.
Abi çok ilginç ya. Nasıl yapıyorlar anlamadım ama ben de yapabilirim.
Oo merak ettim ha, yap bakayım. Bu ne oğlum?
Kanka nasıl? Nasıl abi yapayım işte.
Yapamıyorsun ki.
Kıskandın abi. Neyse bir de bu var bak.
Hop. Bu ne oğlum?
Nasıl abi?
Bak, olmuyor ki, yanlış yapıyorsun.
Nasıl olmuyor ya?
Bayağı olmuyor.
Yürü git. Bak bir de şu var. <laughs> Sigma yüz.
Bu ne oğlum? Sigma yüz mü?
Benim yarrağım çıkarken Furkan.
Bak bak bak.
Ananı sikiyorlardı. Ben
Amına bak.
Nasıl Türkiye birlik oldu? Nasıl birlik oldu? Böyle bir ülkeyiz biz abi. Böyleyiz ya.
Vallahi baba ya.
Biz de bir destek olalım oğlum.
Aynen baba ya. Biz de bir bağış yapalım.
Bir Çamoğlu otomatik olarak ismim şöyle bir şeyde geçsin ya.
Aynen. Aslan babam be.
Oğlum boomerlaşmadı. Komik bu çocuk ya.
Çamoğlu otomotiv elli milyar. Evet elli milyar.
Baba ne diyorsun?
Ha, sus. elli milyar evet. İyi akşamlar.
Baba, elli milyar ne?
Oğlum, oğlum sen ne diyorsun?
Baba elli milyar ne ya?
Oğlum elli milyar tabii, aç mısın sen ya?
Baba sen elli milyar kaç ediyor biliyor musun?
Tabii biliyorum ben, hiç senin cebine paranı koymadık mı? Biz harçlığını vermedik mi biz senin ya? Biz bu şirketleri bugüne kadar nasıl getirdik oğlum?
Baba aman elli milyar.
Bu da bize hitap etmiyor gibi duruyor.
Birazcık şey yapmış
mister White.
Neydi cool? mister White.
Gözümü kararttım. Kaç yaşındasın oğlum sen? on sekiz on dokuz yaşındasın. yirmi, hadi yirmi beş yaşındasın misal. Gözümü kararttım.
Abi kral adam ya. Ama ne yapalım abi, gözümü kararttım.
Abi ben gözümü kararttım. Kaç yaşındasın?
Harun abi yine mi geldin sen bu eve?
Hadi yirmi beş.
Abi çık git evimden yeter ya. Lan.
Harun abi yine kayboldu adam.
İnsan düşünüyor acaba nereye saklandı diye. İnsan bir çözmeye çalışıyor amına koyayım. Sol arkaya saklandı. Televizyonun orada şu an. Arkasından geliyor televizyonun oradan.
Lan.
Bir gece partileyip ertesi gün Eyvallah, eyvallah.
Harun abi. Abi ne anlatıyorsun? Çık git artık evimden. Kafayı yiyeceğim abi lan.
Tuvalete kaçtı.
Harun abi.
İnsan bunu düşünüyor amına koyayım ya.
Abi, ne
Bu videolarda.
Güzel kurgu güzel.
Lan abi, abi sodayı nereden çıkardın?
Bunun benim odası yok zaten.
Abi çık.
Delirmiş amına koyayım ya vallahi.
Ne oluyor oğlum? Kanka? İyi misin
Oğlum bu nasıl ev? Ne bu? Bu ne?
Bu ses ne lan?
Sıfır eksi bir mi? Ne bu
Kanka?
Odaya baksana.
İyi misin lan?
Bir eksi bir amına koyayım. Burası oda. O odadan oda çıkmış, anladınız mı? Bir eksi bir amına koyayım.
Uyansana oğlum. Lan Ne oluyor oğlum sana?
Bu video biraz sıkıntılı ya.
Tamam oğlum, Kılıçdaroğlu olmayacak kadar ya.
Bu da siyasiymiş ya. Tüh keşke olmasaydı.
Neden kanka?
Babaannem hastalanmıştı, şimdi onu hastaneye yatırmışlar.
Babaannen mi?
Aynen babaannem.
Çok üzüldüm kanka.
Teşekkürler ya, ben de çok üzülüyorum.
Aleykümselam.
Nasıl şimdi durumu?
Pek iyi değil gibi öyle söylediler.
Ayaklarında bir sıkıntı var mı? Ayaklarıyla ilgili bir durum mu?
Yok, ayaklarıyla ilgili değil herhalde.
Nerede yatıyor peki? Hangi hastane?
Cerrahpaşa kanka, gidecek misin?
Gidebilirim istersen. Ziyaret edeyim mi?
Vallahi iyi olur aslında, adamsın ya.
Tabii ki kanka, sen oradan haber ederim. Ararım seni.
Peki. Tamam, tamam teşekkürler.
Tatlı alırım hatta onun için bir.
İyi olur vallahi, adamsın sen ya. <laughs> Çok iyi adam ya. Şu kanka
Bir tane Sigma videosu vardı babaannesiyle alakalı.
Bir tık- Şey mi, ayakkabı numarası.
güzel. Ee,
Onu da birazdan gelir herhalde. O nerede bilmiyorum ama.
İki gün beş bin geldi. Dün dört bin geldi.
Ben bakayım.
Bugünün akşamına.
Evet, ne kadar eder?
elli bin.
elli bin mi?
elli bin.
Bu hesapta?
Bu hesapta elli bin.
elli bin. Yes! Hell yeah! Yeah, come on baby, come on! Yeah! Oğlum hadi üç ay oldu, yıkayalım artık seni ya.
Aha bu, bu, bu Furkan'ınki. İzle izle Furkan. Bayılıyor buna amına koyayım.
üç ay oldu, yıkayalım artık seni ya. Lan.
Gerek kalmadı baba ya. Artık kendimi yıkarım.
Aleykümselam.
Dans çok iyi dans. İşte benim oğlum.
Seninle gurur duyuyorum oğlum.
Bu ne lan böyle?
Kanka.
Bugün de güneşli ha. Ne yapıyorsun kanka? Lan The Walking Dead mi izliyorsun?
Why is still coming?
Ya bağırıyorsun lan.
Yeah, right.
Lan ne diyor? Lan yürü git. Oh. Kanka ne haber, ne yapıyorsun?
Oo iyidir kanka, sen nasılsın?
Ben de iyiyim ya. Bugün de hava çok rüzgarlı ya.
Ufaktan bildiğim için geçiyorum. Komik arıyorum size.
Lan.
Tolu ben attım şeyi.
Şey attın mı?
Kusura bakma,
Ayak.
Babaannesi.
Orada hocam hiç.
Aa bu da komik lan galiba, dur. Bir şunu bir izleyeyim hemen.
Lan kuş bir gecende de anı.
Bu nerede yaşıyor yokuşta? Amına koyayım, ona biçim yokuş? Kesin kağıthane.
Fatih, Fatih bence.
Kesin kağıthane amına koyayım. Öyle yokuş mu var lan?
Baksana şuradan a- şuradan ayağın kaydı mı ölürsün lan şuradan.
Çoğu yerde var ya. Oğlum ölmüşüm ama hiçbir şey yok.
Kesin kesin kağıthane.
Ben babaannemin ayak numarasını unuttum ya. Bir arayayım da sor.
Bir de yenileyim bakayım. Sesi başta ses. Bu niye bu kadar kasıyor amına?
Ayakkabıcıya ben babaannemin ayak numarasını unuttum ya. Bir arayayım da sorayım.
Yok kanka gerek yok. Al otuz altı buçuk.
Oğlum sen bunu nereden biliyorsun?
Dostum.
He?
Tadı çilek gibiydi.
Orospu çocuğu.
Lavun danslar beni bitiriyor amına.
Hala dans ediyor.
Lavun danslar beni bitiriyor amına. Reklam vallahi reklam değil ya. Ya komik çocuk amına koyayım ya. Ulan sizden biraz gülmenizi istiyorum be abi.
Ya kardeşim ben bak Gücenme, ben senin abin babanım, anladın mı?
Dans ediyorum amına koyayım.
Ama dedim bu çocuk harbi salaktır. Hiç bir yani senden birazcık ilgi
Arkadaşlar ben böyle videonun anasını... O hepiniz videoya gittiğiniz için Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Güzel videoydu bence. Beğenebilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Bakıyorum izleyicilerin yüzde yirmisi abone. Nasıl sallıyorum gözünü? <laughs> Bak ben nereden bakılıyor
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a forty on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my